Okurken de kendi öğrencimiz bizimle okurken biz bir üniversitesi olarak dikey geçişli en çok öğrenci yerleştiren üniversitelerden de biriyiz aynı zamanda. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hem öğrenciye bu bilgiyi veriyoruz. Öğrenci bunu biliyor. Çünkü bizim mesleki oryantasyon derslerimiz var. Birinci sınıfın birinci döneminden itibaren başlayan şeyler. Öğrenciye bütün bu yolları gösteriyoruz. Saklamıyoruz, avucumuzun içinde değil. Aslında YÖK'te hep duruyor ama YÖK'ün sayfalarında.
Evet.
Çocuklar bilmezler ki orada onun durduğunu.
Evet hocam. Hazır hazır önlerine konulması da güzel oluyor.
Hazır önle, aynen.
Peki hocam şimdi lisansa girdi. Lisansta yani ön lisans öğrencisi dikey geçiş sınavı ile yüksek not ortalaması yapması gerekiyor onun içinde. Lisansa girdikten sonra akademik kariyer yolu açık. Kimse sana demiyor ön lisans mezunusun hoca olamazsın demiyor.
Şimdi asla öyle bir şey yok. Şu an benimle birlikte çalışan çok kıymetli bir dikey geçişli beslenme diyetetiğe gelmiş. Sonra ardından beslenme diyetetik yüksek lisansı yapmış. Şimdi öğretim görevlisi olan hocam var. Yani şu an lisansta ders anlatabilecek nitelikte.
Evet.
Ki ona zaman ilerledikçe, yayın bilimsel aktivitelerini yerine getirdikçe profesörlüğe kadar yolu açık.
Evet.
Tabii profesörlüğe ya da bizim kadar yukarıya gelebilmek için bilim insanı olmak gerekir. Bilim insanı olmak için de akademik lisansüstü sınavları geçmek, ardından diploma notları yüksek, sonra da üniversitenin yaptıkları mülakatları geçmek lazım. Bunun için de dikey geçişli misin değil misin diye sormayız.
Kimse sormuyor.
Başarıya bakarız. Yani burada baktığımız şey başarı olmalıdır. Bunu ama bunu her üniversite yapar mı? Her üniversite hayır. Her üniversite bu mantıkta değildir. Yani bazı üniversiteliler, bazı akademisyenler bunları avucunun içinde tutmak isteyebilir. Onun için bu fırsatı tanıyan yerlere gelmek lazım. Biz kendi üniversitemizde öğrenciyi hem okurken hem proje arkadaşı yapıyoruz o yüzden. Bir Bir Par isimli bir proje arkadaşlığı programımız var. Ayrıca danışmanlık yapıyoruz her öğrencimize. Ön lisansta, lisansta ve lisans üstünde. Her eğitim aşamasında onlara danışmanlık yapıyoruz. Proje arkadaşı yapıyoruz, akran arkadaşı yapıyoruz. Etkinlikler gerçekleştiriyoruz ve gerçekten öğrencilerimizi mezuniyet sonrasında da eğitimler alıyoruz. Ve bizim Bir Bir İleri programımızla okulumuzda kurslar veriyoruz. Dikey geçiş sınavına girmek için isteyen öğrenciye.
Hepsi de istiyordur hocam. Yani gençler şimdi bazısı hemen direkt iş hayatına atılıp para kazanmak istiyor.
Herkes istemiyor. Yok, herkes istemiyor. Tabii. Tabii bazısı çok erken hayata atılıyor. Mesela diş protez teknikerliğinde okuyan bir çocuk kendi iş yerini açabilir ki. Ya da optisyenlikte okuyan bir çocuk eğer yeterince sermayesi varsa bir eczacıyla bir araya gelip rahatlıkla optisyenlikle ilgili iş yerleri açabilir.